Bidat ehlini açıklayalım. Şimdi kardeşler, bidat ehli sizin de çokça bildiğiniz selefin döneminde neydi? Kaderi inkar eden, değil mi? Hadisleri inkar eden, isim sıfat konusunda işte teşbihe giden, temsile giden, tatile giden, tevile giden insanlar. Bunlar bidat ehliydi. Bizim zamanımızda var mı? Çokça var kardeşler. Çokça. Sen insanlara Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini götürdüğün zaman adamlar diyorlar ki yok ya bu da neymiş diyor. Allah'ın kitabı var diyor elimizde. İşte bunlar bidat ehlidir kardeşler. Bidat ehli oldukları gibi kafir insanlardır. Bazıları ameli bidat ehlidir, bazıları itikadi olan bidat ehilleridir. Bunların ikisinden de sakınmayı selef bize tavsiye etmiş. Evet. Diyor ki bidat ehli nasıl tanınır? İmam Evzai diyor ki kardeşler, bir bidat ehli diyor kendini bizden gizleyemez diyor. Eğer ki sözlerini bizden gizlese bile arkadaşlarını bizden gizleyemez. Ne demek istiyor? Diyor ki yani gezdiği insanlarla biz onu tanırız diyor. Yani aslan yattığı yerden anlaşılır diyor. Anladın mı? Kiminle gezdiyse, kiminle görüştüyse o onun arkadaşıdır, o da onun dinidir diyor yani. Subhanallah. Yani adam bazıları var münafıklık yapar, gizler kalbinde. Ama kiminle geziyor bu adam? Şu adamla geziyor. Tamam, o da aynısıdır. Selef böyle diyordu. Ya. Ve yine selefin büyüklerinden biri Yahya bin Said'e bazı şeyler söylüyor. Diyor ki ey Ebu Said, bir kişi fikirlerini gizlese bile evladından, arkadaşlarından ve toplantılarından dolayı o bize gizli kalmaz. Yani çocuğu kim? Bu. Tamam, biz zaten onun çocuğunun ne olduğunu biliriz. Değil mi? Eğer çocuğunu bidat ehli olarak yetiştirdiyse tamam, bu da onun, o da bidat ehlidir. Eğer sünnet ehli yetiştirdiyse o da sünnet ehlidir. Peki başka? Arkadaşları kim? Şu şu şu. Ha bunlar bidat ehliyse aynısıdır. Hiç değişemiyor. Toplantılara. Hangi toplantılara gidiyor? Şu hocanın toplantılarına gidiyor. Tamam, o da ondandır diyor. Ya. Devamında şöyle bir durum var kardeşler. Şurada bir güncelleştirelim meseleyi. Mesela bazıları şunu söylüyor. Diyor ki mesela ben diyor bir bidat ehlinin yanına gidiyorum ama onun hakkında, yani onunla din konuşmuyorum diyor. Onun hakkında da konuşmuyorum, onunla din de konuşmuyorum diyor. Şimdi bu söz bir kere İslam'a vurulmuş en büyük bir baltadır kardeşler. Neden? Ya sen bidat ehliyle oturuyorsun, aran bozulmasın diye din konuşmuyorsun. Subhanallah yani. Bir kere oturmakla Allah'ın dinine ihanet ettin. Ondan sonra ona hakkı sabrı anlatmamakla Allah'ın dinine bir kere daha ihanet ettin. Yani sen şimdi Allah'ın dinini anlatsan ne olur, anlatmasan ne olur? Sen bu sözü söyledikten sonra fiilinle nifağını, münafıklığını ortaya koydun.
Şimdi biri diyecek ki ya ne olmuş ki yani şimdi bu münafıklık mı olur? Bak selef ne diyor kardeşler? Selef böyle adamlar için ne diyor? Fudayl İbni İyad diyor ki kardeşler, diyor ki ruhlar derli toplu ordular gibidir. Bakın ruhlar derli toplu ordular gibidir. Ülfet eder bazıları, yani birleşir. Bazıları ise muhalefet eder, ihtilaf eder. Sünnet ehli birinin bidat ehline meyletmesi ancak onun münafıklığındandır diyor. Ya. Ancak onun münafıklığındandır. Neden? Çünkü hak sana gelmiş. Neyin peşindesin sen? Adam da inanmak istemiyor. Neyin peşindesin? Yani hala adamla niye oturup kalkıyorsun ya? Bu adam Allah'ın düşmanı. Bu adam Allah'ın düşmanı ama senin dostun. Olabilir mi? Olamaz. Evet. Devamında Evzai diyor ki kardeşler, dikkat edin buraya. Evzai'nin bu sözü. Bir adam gelip İmam Evzai'ye diyor ki ben diyor hem sünnet ehliyim hem de bidat ehli adamla da otururum diyor. İmam Evzai buna diyor ki bu adam diyor hak ile batılı eşitlemeye çalışıyor diyor. Bakın hak ile batılı eşitlemeye çalışıyor. Bunun için çaba gösteriyor diyor. İbn-i Battah da diyor ki bu sözün tefsirinde diyor ki şeyh doğru söylemiş. Şeyh doğru söylemiş. Hatta şunu da söyleyebiliriz diyor. Bu adam hakla batılı anlayamamış. İmanla küfrü anlayamamış. Yani neden? İmanla küfrü yan yana getirmeye çalışıyor. Hakla batılı yan yana getirmeye çalışıyor. Ya yani onlarla oturanların durumu kardeşlere. Anlatıyorum daha. Ve yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bununla alakalı hadisi var. Aynı şekilde Allah'ın kitabında ayet var. Değil mi? Münafıklar ne derlerdi? Münafıklar Müslümanların yanlarına gittikleri zaman derlerdi ki biz sizinle beraberiz derlerdi. Kendi şeytanlarıyla baş başa kaldıklarında hayır biz sizinle beraberiz derlerdi. Bu münafıkların alameti midir? Evet alametidir. Özelliği midir? Özelliğidir. Allah Azze ve Celle bize anlatıyor mu? Anlatıyor. Sen ne yapıyorsun? Sen gidiyorsun bidat ehliyle oturuyorsun. Sendenim. Aynı şey. Sonra geliyorsun sünnet ehliyle oturuyorsun. Diyorsun ki ya sıkıntı yok biz kardeşiz diyorsun. Ben de sünnet ehliyim. Ama benim o adamla bir sıkıntım yok. İşte bu problem. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam İmam Müslim'in tahric ettiği bir hadiste diyor ki münafık iki sürü arasında duran şaşkın koyuna benzer. Yani iki sürü var. Bir tanesi burada, bir tanesi burada. Şaşkın koyun ne yapar? Diyor. Şaşkın koyun bir o sürüye gitmek ister, bir bu sürüye gitmek ister. İşte münafığın durumu böyledir diyor. Şimdi ben soruyorum size. Bugün kendini o cemaate, bu cemaate yamamaya çalışanlara ne demeli? Ha? Oraya gidince laf götürmeleri, buraya gidince laf götürmeleri, o cemaate gidince ben sizdenim bak siz ne güzel davet yapıyorsunuz deyip de öbür cemaate gidince ya bak siz ne güzel davet yapıyorsunuz onlar hiçbir şey yapmıyor diyenlere ne demeli? İşte bunlar münafıktır kardeşler. Bunlar münafıktır, münafık. Yani kendilerine bir sürü bulamayan insanlar nedir? Sürekli oraya, buraya, şuraya giden insanların durumu bu şekildedir diyor.
Bakın bu şekildedir diyor. Peki başka bir soru. Peki o zaman bu kadar şeyi anladıktan sonra biz peki bidatçılara nasıl davranacağız? Madem ki bunu adamlarla oturmayacağız, bu adamlarla konuşmayacağız. Ben size sadece selefin sözlerini nakledeceğim. Kendi yorumumu dediğim gibi yapmayacağım. Seleften Süfyan-ı Sevri diyor ki kardeşler, bidatçıya su bile götürülmez. Hatta diyor çölde ölüyor bile olsa bu adama su bile götürülmez diyor. Bırak ölsün diyor. Ya şimdi biri dese diyecek ya o kadar da değil demeyin. Ya selef öyle diyor yani. Demek o kadar çekmişler bidatçılardan. Ondan dolayı diyorlar ki bidatçıya su bile verilmez diyor yani. O kadar sakınacaksın diyor. İmam Ahmet bin Hanbel diyor ki kardeşler, şüphesiz bidat ve heva ehlinden Müslümanlara ait herhangi bir iş hakkında yardım istememek gerekir. Bakın herhangi bir iş hakkında bile bidatçıdan yardım istememek gerekir diyor. Çünkü böyle bir şey yaparsan dine en büyük zararı sen vermiş olursun diyor. Neden? Çünkü sen bu adamdan bir şey istersen bu adamla oturmak zorunda kalacaksın. Bu adam sana iyilik yapmış olacak. Peki iyilik yapsa ne olur ki diyebilirsiniz. Bakın Abdullah İbni Mübarek ne demiş? Diyor ki Abdullah İbni Mübarek, o da zahid, mücahit, selefin büyüklerinden şöyle bir dua ediyor. Allah'ım diyor, bidat sahibi bir kimsenin bana bir iyilik yapmasına ve bunun sonucunda kalbimin ona sevgi beslemesine imkan verme. Yani o bana iyilik yapmasın, yapmasın ki benim kalbim de buna meyletmesin. Allah'ım buna imkan verme diyor. Ya ondan dolayı bu şekilde sakınmak gerekir. Devam ediyor kardeşler. Devam ediyor selefin sözleri. Mesela İbn Sirin, yine o da selefin büyüklerinden, künyesi Ebu Bekir. Diyor ki kendisi kardeşler, bir tane adam gelip ona diyor ki, ey Ebu Bekir, sana bir hadis okuyacağım diyor. O da diyor ki okuma. Tamam o zaman bir ayet okuyayım diyor. Yok diyor, okuma. Ya diyor sen kalk buradan ya da ben kalkacağım buradan. O da diyor ki tamam ben kalkayım o zaman diyor. Sonra gittikten sonra buna soruyorlar. Diyorlar ki niye öyle bir şey yaptı ya? Bırak da adam Allah'ın kitabından ayet okusun diyor. Yok diyor aman ha. Çünkü diyor Allah'ın kitabından o ayeti okur da farklı bir şekilde tevil eder de kalbim ona meyleder diye korktum diyor yani. Bakın çünkü tevilcilerin işi bu. Ayetle geliyorlar zaten sana. Yani Allah'ın kitabıyla geliyorlar sana. Diyorlar ki bak Allah'ın kitabında şöyle bir şey var. Şöyle bir gizli nokta var. Sen burayı anladın mı diyorlar. Halbuki gizli noktaları çözmekle biz mükellef değiliz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu kitabı bize açıkladı. Sahabe bunu yaşadı, bize açıkladı. Bunun gizli bir tarafı kalmamış artık. Yok ebced hesabı, yok şu hesabı, yok bu hesabı. Böyle bir şey yok. Allah'ın kitabı apaçıktır. Herkesin anlayabileceği şekildedir. Ama ne diyor?
Kendisi dinlemek istemiyor. Tabi bu sözün aynısı kardeşler İmam Malik'e de nispet ediliyor. Başka bir mecliste ise aynı şey oluyor kardeşler. Geliyorlar İbni Ömer'e selam veriyorlar. İbni Ömer diyor ki ben o adamın bidatçı olduğunu duydum. Eğer gerçekten o bidate düştüyse aleykümselam demiyorum. Yani o adama selam götürme diyor. Yani bu kadar titiz davranıyorlardı. Aynı sözü şeye soruyorlar kardeşler. Eyyub es-Sahtiyani'ye soruyorlar. Diyorlar ki sana bir şey sorabilir miyim? Diyor ki sen bana yarım kelime bile soramazsın. Serçe parmağını gösteriyor. Sen bana diyor yarım kelime bile soramazsın diyor. Yarım kelime bile senden dinlemek istemiyorum diyor. Ve çekip gidiyor mesela. Aman ha diyor, bana hiçbir şey deme. Yani kulaklarını tıkıyor tabiri caizse yani. İşte aynısını İmam Malik'ten nakledebiliriz kardeşler. İmam Malik diyor ki bidat ehli kimseyle nikahlanmaz. Onlarla ne olmaz? Onlara kız verilmez ve onlara selam da verilmez diyor. Yani bunlara karşı tavır böyle olacak kardeşler. Devamında daha anlatabileceğimiz birçok nokta var. Ben bir mesele daha hakkında konuşayım. Ondan sonra meseleyi bitireyim kardeşler. Şimdi burada bidat ehlinden nasıl sakınılması gerektiğini selefin güzel sözleriyle açıklamaya gayret ettik. Şimdi biz bugün insanlara desek ki selefin sözlerini aktarmadan desek ki ya şununla görüşme, bununla görüşme, şununla oturma desek diyecek ki bu adam fitne çıkartmak istiyor. Yani kimsenin fitne çıkartmak gibi bir niyeti yok. Sadece hepiniz dininizi biliyorsunuzdur. Allah Resulü'nün sünnetini biliyorsunuzdur. Kimin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine uygun, selefin yoluna uygun hareket ettiğini biliyorsunuzdur. Siz elinizden geldiği kadar selefin yoluna tabi olun. Elinizden geldiği kadar. Bir yanlış gördüğünüzde insanları uyarın. Deyin ki aman ha sakın o işten. Çünkü selef böyle bir şey yapmamış. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sünnetinde böyle bir şey yok. Deyin yani. Nasihatınızı eksik etmeyin. Ama nasihatınızı nasıl yapacaksınız? Ahlaklı bir şekilde yapacaksınız.